Size geldim, size geldim. İnci mercan dize eldim. Benim güzel komşularım, arzulayıp size geldim. Dumbede dum dum, dumbede.
Yeni cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşım börek ister.
Havaya attım fişeği, döndü dolaştı köşeyi. Arkadaşıma sorarsanız paçacının kör eşeği. Kağıttan fener yaparım. Daracık sokaklara saparım. Arkadaşım ayı olmuş, burnuna halka takarım.
Size geldim, size geldim. İnci mercan dize geldim. Benim güzel komşularım arzulayıp dize geldim. Dum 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 beledim.
Yeni cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşım börek ister.
Size geldim, size geldim. İnci mercan dize geldim. Benim güzel komşularım, arzulayıp size geldim. Dum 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 dede.
Yeni cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşım börek ister.
Havaya attım fişeği. Döndü dolaştı köşeyi. Arkadaşıma sorarsanız paçacının kör eşeği.
Kağıttan fener yaparım. Daracık sokaklara saparım. Arkadaşım ayı olmuş, burnuna halka takarım.
Size geldim, size geldim. İnci mercan dize geldim. Be- benim güzel komşularım arzulayıp.